Esselamu Aleyküm. Aziz dostlar, Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, hidayeti, inayeti cümlemizin ve cümle inananların üzerine olsun. Amerika Birleşik Devletleri'nin Başkanı Joe Biden'ın seçim arefesinde yapmış olduğu bir konuşmayı sizlere aktaracağız. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın "Men ra'a minkum munkaran felyughayyirhu biyedihi fe in lem yastatihu fe bilisanihi fe in lem yastatihu fe bi kalbihi ve zâlike adaful iman." Yani sizden kim bir münkerat görürse onu eliyle değiştirsin. Gücü yetmiyorsa onu diliyle değiştirsin. Ona da gücü yetmiyorsa kalben buğz etsin. Bu da imanın en zayıf derecesidir hadisini seçim kampanyasında kullanıyor taraftar elde etmek için. Bugün 3 haftanın üzerinde, yani bir aya yakın bir süreçten beri o toprakları 1948 yılında işgal edip atalarımıza vaat edilmiş topraklar diyerek bu idealini her an gerçekleştirmek için fırsat arayan ve 75 yıldır zulmün her türlüsünü işgal ettiği topraklarda Filistinli kardeşlerimize uygulayan ve bizzat bu süreçte İsrail'i ziyaret edip bu harekata dur demeyen, sizin yanınızdayız diyen Joe Biden'ın konuşmasını sizlere takdim ediyoruz. Ardından kısa bir değerlendirme yapacağız.
Hadith from the Prophet Muhammad instructs, whomever among you sees a wrong, let him change it with his hand. If he is not able, then with his tongue. If he is not able, then with his heart.
So many of you are living this teaching in your own communities every day. You deserve to have a president and an administration who will work with you and support you in these efforts.
Evet, şekil A'da görüldüğü gibi bugün zulme en büyük desteği veren ve iki tane uçak gemisini Doğu Akdeniz'e getirip orada bekleten Amerika Birleşik Devletleri'nin en üst yetkilisi olan Joe Biden'ın bu açıklaması kendisine taraftar toplamasının belki bir izahı olabilir. Lakin o günden bugüne kadar Hazreti Peygamber'in bu hadisinin hangi tarafını tuttunuz diye bir soru sormadan geçemiyorum. Siz yeryüzünde şu anda 8.000'in üzerinde son harekatta kardeşimizin kanına giren, mallarını, mülklerini tahrip eden, cami, kilise demeden bütün kutsal mekanları da vuran bu topluma desteğinizi aleni yinelediniz. Buna rağmen siz seçim kampanyasında bu hadisi kullanmıştınız. Bu hadisin siz seçimden sonra neresindesiniz? Men ra'a minkum munkeran fel yugayyirhu biyedihi fe in lem yastati fe bilisanihi fe in lem yastati fe bi kalbihi ve zâlike edaful iman. Kim bir münkerat yani kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Eliyle değiştirmeye gücü yetmeyen onu diliyle değiştirsin. Diliyle de değiştirmeye gücü yetmeyen kalben buğz etsin. Bu da imanın en zayıf derecesidir. Biz pek çok yayın yaptık lakin bu videoyu bugün Rabbimiz önümüze çıkardı. Sıcağı sıcağına bunu değerlendirmek istedik. İbrahim Suresinin 42 ve 43. ayetleriyle sizlere veda ediyoruz. Bunlara yani tarihin kara leke olarak tasnif edeceği ve binlerce masum çoluk çocuk demeden katleden insanların yüzlerine bu ayeti kerimeyi okuyalım şayet anlayabiliyorlarsa. Zannetmeyin ki zalimlerin yaptıklarından Allahu Teala habersizdir. Hesabını gözlerinin dışarı fırlayacağı bir güne bekletiyor. Allahu Teala bizim gibi acele etmez.
İmhal eder, yani mühlet verir, ancak ihmal etmez. Selam, sevgi, hürmet ve muhabbetlerimizi arz ediyoruz. Anlayana söylediğimiz ayetler, verdiğimiz ibretli vesikalar çok şey ifade ediyor. Şimdi bir haber vardı. Suud bu kadar ölüm yağdırırken İsrail diyor, onlar en büyük sahalarda eğlence düzenliyorlar. Yani yazık, tek kelimeyle yazık, alemi İslam'ın duyarsız kalması bizim bir Müslüman olarak kanımıza dokunuyor. Nasıl ahirette hesap vereceksiniz? Allahu Teala imhal eder ancak ihmal etmez. Bunu bilesiniz. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kalın sağlıcakla. Kardeşiniz Doçent Doktor Erdoğan Köycü, Bartın Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi Temel İslam Bilimleri Bölüm Başkanı. Kalın sağlıcakla.